Kureyş suresi Mekke döneminde inmiştir. Dört ayettir. Kureyş, Hazreti Peygamber'in mensup olduğu kabilenin adıdır. Şimdi gelin Kureyş suresinin okunuşuna bir göz atalım.
لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Şimdi Kureyş suresinin anlamına bakalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kureyş'in güvenliğini, onların kış ve yaz yolculuklarında güvenliğini sağlamak için Allah lütuflarda bulundu. Onlar da kendilerini besleyip açlıklarını gideren ve her çeşit korkudan emin kılan şu evin Rabbine kulluk etsinler.